Ve Drogba topu aldı eline, değil mi sevgili Ceren? Yanlış görmüyorum.
Evet, ben de Drogba diye görüyorum.
Uzak mesafede Didier Drogba top elinde, penaltıyı o kullanacak. seksen dördüncü dakika bu gol olursa son altı dakika duraklama anları hakikaten de heyecan dorukta olacak. Sevgili seyircilerimiz, Drogba topun başında. Galatasaray adına beraberlik şansı. seksen dördüncü dakika bitti. seksen beşinci dakikadan saniyeler alıyoruz. Ramazan kalede dikkatli. Didier Drogba Galatasaray kariyerindeki ikinci golüne çok yakın. Yanlış hafızam beni yanıltmıyorsa Akhisar mücadelesinde atmış olduğu golden sonra Didier Drogba penaltı vuruşunda şu anda geriliyor.
Yok, yanıltmıyor, ikinci golünü.
Ramazan kalede dikkatli. Dakika seksen beş. Beraberlik şansı Galatasaray adına. Drogba geliyor topun üzerine. Drogba dışarıya atıyor. Bakar mısın çime?
Evet.
Zeminde çim öyle bir kalktı ki sevgili seyirciler, seksen beşinci dakikada şu pozisyon çok önemliydi.
Çok.